Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra Gürses. Mavili Elektronik'te eğitim sorumlusu olarak görev yapıyorum. Her hafta salı günü olduğu gibi bu hafta da sizlerle bir webinarda bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu hafta sizlerle çevre sistemlerle entegrasyon hakkında konuşacağız. Yangın algılama sisteminin çevre sistemlerle olan ilişkisini, bu ilişkinin önemini ve nasıl gerçekleştirildiğinden bahsedeceğiz. Günümüzde artan nüfusla birlikte kompleks yaşam alanları inşa edilmekte. Gelişen teknolojiyle birlikte bu binalarda bulunan elektronik ve mekanik sistemlerin sayısı da artmaktadır. İnşa edilen bu yeni yaşam alanları akıllı sistemler tarafından yönetilmektedir. Akıllı sistemler konut projeleri, havalimanları, endüstriyel tesisler, hastaneler, alışveriş merkezleri ve iş merkezleri başta olmak üzere birçok projede kullanılmaktadır. Özellikle üniversiteler, konut projeleri, endüstriyel tesisler gibi fazla sayıda binadan oluşan projelerin bina yönetim sistemiyle tek merkezden yönetilebilmesi işletme kolaylığı ve güvenlik açısından oldukça önemlidir. Binalarda bulunan CCTV, akses kontrol, asansörler gibi sistemler birbiriyle haberleşerek bina yönetiminin sağlanmasını kolaylaştırmaktadır. Bu sistemlerden biri olan yangın ve gaz algılama sistemleri can ve mal güvenliğinin sağlanabilmesi için son derece önemlidir. Mavili Elektronik olarak geliştirdiğimiz çözümler sayesinde yangın ve gaz algılama sistemlerimiz olası yangın tehlikesine karşı erken uyarı vermekle birlikte diğer sistemler olarak ifade edebileceğimiz bütün mekanik ve elektriksel sistemlerle entegre olabilmektedir. Bu entegrasyon hem donanımsal olarak üstün çalışma performanslı giriş çıkış modülleriyle hem de yazılımsal olarak VIP haberleşme protokolleri aracılığıyla yapılabilmektedir. Yangın alarm sisteminin entegre olabildiği sistemlere bakacak olursak, söndürme sistemleri, genel anons ve sesli tahliye sistemi, geçiş kontrol sistemi, enerji kontrol sistemi, aydınlatma sistemi, HVAC sistemleri, CCTV'ler, duman tahliye kontrol sistemleri, güvenlik sistemleri, otomasyon sistemleri, asansörler ve gaz sistemi entegre olduğumuz sistemlerin mekanik ve elektrik sistemlerin başında gelmektedir. Bina sakinlerinin güvenliğinin sağlanabilmesi için tüm güvenlik sistemlerinin bina yönetim sistemleriyle entegre çalışması gerekir. Bu gereklilikten yola çıkarak 30 yıl aşkın deneyimimizle yangın algılama sistemlerinin bina yönetim sistemleriyle entegrasyonunu sağlayan Modbus modülünü geliştirdik.
Modbus modülü sayesinde yangın algılama sisteminde meydana gelen yangın alarmı, hata alarmı gibi olaylar bina yönetim sistemine Modbus protokolü ile iletilir. Bina yönetim sistemi de bu bilgi ışığında binadaki diğer sistemleri kontrol edebilir. Örneğin yangın alarmı gönderildiğinde bina yönetim sistemi acil anons sistemini tetikleyerek bina sakinlerinin tahliyesini sağlayabilir. Benzer şekilde bina yönetim sisteminden yangın algılama sistemine reset, alarm iptal gibi komutlar da gönderilebilir. Yangın durumunda binadaki kişilerin güvenliği için mahalldeki dumanın tahliyesi son derece önemlidir. Yangın dumanı oldukça zehirlidir ve mahalledeki kişilerin bu dumanı soluması sağlık durumlarını olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden duman damperleri, egzoz fanları, basınçlandırma fanları gibi duman kontrol sistemlerinin yangının lokasyonuna göre tetiklenmesi gerekmektedir. Kontrol ve tetiklemeler yangın algılama sistemi tarafından yapılmalıdır. Geliştirmiş olduğumuz duman damper kontrol modülü ile duman damperleri tek bir adres üzerinden kontrol edilebilir ve aynı damper modülü üzerinden damperlerin açık, kapalı, hata durumları izlenebilir. Aynı zamanda bu modüller birazdan anlatacak olduğumuz uzaktan izleme ve kontrol yazılımına da entegre edilebilir ve damperler yazılım vasıtası ile de uzaktan kontrol edilebilir. Örnek olarak bir ofis yangın senaryomuz var. Bu yangın senaryosunu birazdan izleyeceğiz ama inceleyecek olursak, ön bilgi verecek olursak ofiste geçen bu yangın olayı çöpte bulunan bir materyalin alev almasıyla başlayacak. Ama öncesinde normal durumda temiz hava kanallarıyla ortama temiz hava verilecek. Dedektör tarafından algılanan bu yangın senaryosunda, yangın durumunda yangın algılama sistemi devreye girecek. Sistemde kullandığımız duman damper modülü vasıtasıyla yangının büyümesine engel olmak için yangının çıktığı lokasyona giden temiz hava kanallarını kapatacağız. Aynı zamanda duman egzoz kanallarını ve egzoz kanallarını açıp ortamdaki dumanı tahliye edeceğiz ve merdivenlerin kullanımını sağlayabilmek için de basınçlandırma kanalı ile merdivenlere basınçlı hava vereceğiz ve böylece dumanın geçişini sınırlandırmış olacağız. Böyle bir senaryomuz var. Hemen izleyelim.
Bina yönetim sistemlerine entegre olarak uzaktan izleme ve kontrolünü sağlamakta kullandığımız bir diğer ürünümüz ise Supervisor Plus yazılımıdır. Gerçek bir yangının alarm bilgileri ve sonrasındaki kontrol ve izleme ekipmanlarının durumlarının yangın alarm panellerinden izlenmesi ve kontrolü son derece güçtür. Bünyesinde birden fazla bina barındıran bir projede tüm panellerin çalışma durumunu panellerin ekranından kontrol etmek ise daha da zordur. Hele ki binalar arasındaki mesafe büyükse zorluk iyice artmaktadır. Örneğin farklı ilçelerde fakülteleri bulunan bir üniversite veya farklı illerde, hatta farklı ülkelerde üretim tesisi bulunan bir firmanın yangın algılama sistemlerinin çalışma durumlarını paneller aracılığıyla kontrol etmek neredeyse imkansızdır. Bu durumda devreye çözüm olarak grafiksel izleme ve kontrol yazılımları girer. Supervisor Plus da bu amaçla geliştirdiğimiz akıllı adresli yangın algılama sistemlerindeki yangın ve hata olaylarının grafiksel olarak izlenmesi ve kontrol edilmesine olanak sağlayan, yönetimi kolay ve kullanıcı dostu bir bilgisayar yazılımıdır. Supervisor Plus'la Maxlogic serisi akıllı adresli paneller %100 entegre olur. Noktasal izleme ve kontrol yapılır. Farklı marka panellerde panel bazlı uzaktan izlenebilir. Örnek verecek olursak ekrandaki görselde yer alan proje İSKİ'nin İstanbul'un ilçelerine dağılmış olan terfi merkezlerinin uzaktan izleme ve kontrolünün yapılabilmesi için hazırlanmış bir projedir. Yangın alarmı geldiğinde önce hangi lokasyondan, hangi ilçeden geldiği ekranda görülür. Daha sonra burada hangi binada, binanın hangi katında, katın hangi noktasında şeklinde bu karşımıza çıkar. Az önce bahsettiğimiz yangın anındaki geçişte ekrandaki gibi olacaktır. Supervisor Plus'la başka neler yapabileceğimize bakacak olursak, adresli santrallerle mesafe sınırı olmadan TCP/IP üzerinden haberleşebilir, müdahale gerektiren durumlarda santrali uzaktan komut gönderebiliriz. Yani sizin sisteminiz, örnek verecek olursak Ankara'da, Supervisor Plus yazılımımız İstanbul'da. Siz İstanbul'dan Ankara'daki ya da X bir noktadaki herhangi mesafe sınırı gözetmeksizin istediğiniz noktadaki sistemleri uzaktan görebilir ve kontrol edebilirsiniz. Az önce ifade ettiğimiz duman damper modüllerini yine bu yazılım üzerinden görebilir, kontrol edebilir, uzaktan müdahale edebiliriz.
Santrallerde meydana gelen tüm olaylar bu yazılım üzerinde kaydedilir. Kaydedilen olaylar filtrelenebilir, yazdırılabilir. İstenirse olay kayıtları tanımlı numaralara SMS ya da istenilen adreslere mail olarak gönderilebilir. Sistemde bulunan adresli cihazların kirlilik denetimi de yine uzaktan bu yazılım üzerinden sağlanabilir. Yazılım vasıtasıyla kirlilik denetimi bizim için nasıl bir avantaj sağlayacak? Sahada birçok farklı dağılmış noktadaki sistemin tek bir noktadan yönetilebilmesini sağlayacak yine. Normal şartlarda cihazların kirliliklerini bağlı bulundukları santrale giderek tek tek ölçümlemek gerekirken bu yazılım eğer varsa elimizde yazılım vasıtasıyla sahadaki X tane noktanızı yazılım üzerinden kirlilik denetimine tabi tutabileceksiniz. Yanı sıra iOS ve Android yazılımları sayesinde sadece paneller ya da sadece bilgisayar yazılımı aracılığıyla müdahale etme zorunluluğu ortadan kalkmış olup bu yazılıma mobil olarak bağlanıp yangın anında ya da benzer bir durumda sistemi uzaktan telefonunuzdan ya da tabletinizden de müdahale edebileceksiniz. Supervisor'la yapılabilecek en önemli entegrasyon ve kontrollerden bir tanesi de IP kamera entegrasyonudur. Supervisor Plus yazılımı ile ONVIF protokolü üzerinden çalışan IP kamera sistemleri arasında entegrasyon sağlanarak senaryolar dahilinde yangın anında yangın alarmının geldiği noktadaki kameranın otomatik olarak açılabilmesi sağlanacak ki bu görüntüde de görebilirsiniz. Şöyle biraz da yakınlaştıralım. Bakın sol tarafta yazılımın sol alt köşesinde yangın alarmının geldiği noktayla ilişkilendirilen ONVIF tabanlı kameranın görüntüsünü görebiliyoruz ki bu da bize gerçekten bir yangın durumu var mı yok mu? Yangın varsa bile odanın hangi noktasında, mahallenin hangi noktasında dışarıdan gelen insanlar buna nasıl müdahale edecek? Bunun teyit edilmesi açısından oldukça önemlidir. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Sorularınız olursa akademi@mavili.com.tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bunun dışında sosyal medya hesaplarımıza Mavili Elektronik yazarak erişim sağlayabilir, bizlerle irtibatta kalabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.